Gençler, hepinizi uyarıyorum. Burada geçerken, yürürken her tarafta kablo var. Birine takılırsınız, ışık da arkanızdan gelir.
Ve hayallerin.
Işık arkanızdan gelirse ben de sizin arkanızdan gelirim.
Neler oluyor?
O şeyin altına
Oh.
şimdi o şeyin altına besleme yapacağız. Elma kasasına. Çiçeğin altına. Kitap, mitap bir şey.
Alperen ne yapıyorsun?
Işık ayaklarını açmaya çalışıyorum.
Bu sefer ışık görevi sende mi? Kurguyu kim yapıyor?
Ne?
Kurguyu?
Kurguyu Metehan yapıyor bu sefer.
Peki neden böyle bir şey yapıldı sence?
Herkes her şeyi öğrensin diye.
Koşma benden, kaçma.
Alperen, ışık sende diye ışıkların hepsini, tripodunu falan açmak zorunda değilsin. Metehan'a söylersin, Metehan ayakları açabilir misin dersin. Sen o sırada başka bir şey yaparsın. Tek tek kendine uğraşmana gerek yok yani. Evet, soru. Kontur ışığı, sıyıran ışık ve çerçeveleyen ışık. Farkları nelerdir?
Kontr ışık, dolgunluk ve rocam.
Dolgunluk verir.
Şaka yapmış olma ihtimalim çok yüksek.
Kontur dediğiniz arkadan gelir. Aslında tam arkadan gelir.
Evet, arkayla önü ayırır.
Omuzlar, saç, omuzlar bu şekilde kontur olarak kenarından çizer. Küçük farklar var aralarında. Çerçeveleyen ışık saçı almaz, daha çok omuzlara ve yan taraflara doğru düşer. Biraz daha alt taraftan. Yani hafif çaprazdan da verebilirsiniz. Kameranın açısına göre değişir. Sıyıran ışıksa bunlara benzer fakat çok ince bir ayrım vardır. Biraz daha kenardan gelir ve yüzün hafif bu tarafını yalayarak geçer.
Dolayısıyla hafif yan taraftan verdiğimiz için sol taraftaki o kontürün verdiği aydınlanma görünmez. Fakat sağ taraftan artarak yüzünde bir kısmını yalayarak saçın üstüne doğru gidebilirsin. Aradaki fark bu. Üçü de aynı yerdedir ve üçü de birbiriyle karıştırılır.
Kullanım yerleri nerelerdir hocam?
Yani sen nerede istiyorsan orada kullan.
Şok. Yani ben böyle bir etki görmedim. Şok. Sadece 9.90 fiyatı var. Yanında bana bunu teşekkür ederim. Buradan Garnier'da teşekkür ediyorum. Bu ürünü de gönderdiler. Bu başka firmanın ama olsun, hani ellerinde kalmış gönderdiler. Bunu da kullandım. Şuralarımı sürdüm. Şöyle. Şok. Şok yani. Anında direkt etki arkadaşlar. Direkt etki.
Ne? Şok mu?
Şok.
Buralarından çıkart.
Değilmiş.
Nasıl çıkartırsan öyle takacaksın, haberin olsun. Tamam. Şöyle iki tanesini gevşetsen muhtemelen çıkar bu da. Bu gördüğümüz ışığı kesinlikle elle ellemiyorsun.
Evet hocam.
Çünkü Mete, senin elinin üzerinde yağ vardır. Sen fark etmesen de o yağlar bu lambanın üzerine dokunduğun zaman parmak izi olarak belirir. Görsen de görmesen de orada yer alır. Ve o yağlar lambayı ısıtmaya başladığın zaman çok yüksek bir sıcaklığa ulaşıyor. Belki 400 dereceye falan çıkıyor. O sıcaklıkla birlikte bir süre sonra patlar. Sırf o yağ olduğu için üzerinde. Eğer yanlışlıkla dokunduysan falan alkolle iyice temizlemen gerekiyor. İki tane pinler var.
Pinler var hocam. Hı hı.
Şöyle. Bu pinin bir tanesini ittirdiğin zaman diğerinin yerine oturur zaten.
Bunları ittiriyorum lambayı.
Önce birini oturtturuyorsun. Hafif ileri itiyorsun. Sonra diğerinin oturması lazım. Lambayı çok sıkma, patlatırsın.
Yok, sıkmıyorum da ittirmeye çalışıyorum hocam.
Yavaş.
Peki Alperen, bir sorun var.
Dinliyorum.
Işığı ışıkçı mı yapar yoksa görüntü yönetmeni mi yapar?
Normal şartlar altında benim buna cevabım görüntü yönetmeninin ışığı yapması.
Kesinlikle öyle.
Peki kurduğumuz bu bütün ışıklarda senin bir inisiyatifin var mı?
Işıkçı set krevidir.
Kadrajı görünce bakalım.
Set işçisidir.
Aynen.
Görüntü yönetmeni söyler, ışıkçı onu yapar.
Beden işçisi. Beden işçisi bir nevi.
Şahsen öyle düşünüyorum.
O zaman emekçi kardeşimiz Alperen.
Eyvallah.
Bir gün TRT setindeydik. TRT belgesel. İç mekan çekimiydi. Orada kameraman bir abi var. Adını unuttum ama çok sevmiştim. Çok iyi bir adamdı. Işık yapıyordu zaten. 4 kişilik bir ekip.
8 tane mi ışığınız var şu an burada?
Belgesel çekiyorlar dışarıda.
Sana kaç lazım? Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ışık filtrelerini deneyeceğiz. Evet.
Bu daha iyi tutacak gibi. Hocam?
Heyet mi geçiriyoruz?
Ben o arkaya ışığı kaydetmeye çalışıyorum şu anda. Şu renkli olanları kapatıp sadece şu doğru yansın. Onları kapat da. Şu kapıları da kapatalım. Sonra beyaz ayarı alalım iki kameradan. Ondan sonra bakacağız.
Mete Beyciğim sizi de şuraya alsak.
Tabii hemen.
Hocam peki beyazı niye diğerlerini kapalıyken alıyoruz?
Beyaz ayarı çünkü.
Çünkü Kelvin değişiyor. Bizim asıl ışığımız bu. Diğerleri sadece hareket kazandırmak için.
Işıkçı Bey.
İyi mi kısayım?
Arkadan karşınızdayız.
Beni niye kimse görmüyor acaba?
Kıs kıs. Biraz daha kıs.
Bu.
En kısa getirsen.
Şu an dipte.
He, buradan kısıyor.
Tamam.
Technopat'tan herkese merhaba.
Bir de bunlar çok
Hollywood'da bu adamlar bunu her sahne için nasıl yapıyorlar?
Doğru diyor.
Evet. Beyaz almanın inceliklerinden bahseder misin?
Şimdi herkes öyle kolay kolay beyaz alamaz. Bunun için özel okullar var. Özel okuluna gitmen gerekiyor. Ben master yaptım bunun üzerine ve Amerika'da okudum. Beyaz nasıl alınır diye.
Yabancı dilden mutlaka iyi veya iyinin üzerinde bir dil bilgisine sahip olmanızı kanıtlayacak belgelere sahip.
Ses tonumuzu kendimiz belirleyebilir miyiz?
Tabii ki belirleyebilirsiniz ama hani buradaki lisansüstü seviye
Mekan abi aslında.
Evet. Gençler şimdi şu an karşı taraftaki konuklara arkadaşlarımız. İkinci bir eleştiri diğerleri için de dahil bu. Bunların hepsini görebilecek bir kameramız var mı?